Cemtaş tarafında şöyle söyleyelim. Buradaki yaşanan haberler vesaire, buradaki gelişmeler aslında şirket lehine oluşan gelişmeler. Şirketin bilançosu son gelen bilançosu oldukça iyiydi ve halen aslında buradaki bilanço gerçekleşmesi fiyatlara tam olarak yansımış değil. Onu söyleyelim. Bu bizim cebimizde bir artı. Şimdi burada bilançonun ben Cemtaş'ın bilançosunun bu yıl sene sonuna kadar iyi gelmeye devam etmesini bekliyorum açıkçası. Bu tarafta otomotiv yan sanayi tarafında işlerin gayet yolunda gittiğini görüyoruz. O yüzden şirketin FK'sına baktığımda şu an itibariyle endeksin rekorlar kırdığı bir süreçte 4.9 FK'ya sahip. Şimdi böyle bir FK'ya sahip bir şirketin halen mevcut bilançoyu fiyatlayamadığını görüyoruz. O yüzden burada bugünkü hareketiyle birlikte aslında hisse senedinin orta vadede çok ciddi bir yolculuğa daha önceden başlamıştı ama biraz daha devam ettirebileceğini bize çok ciddi sinyallerini verdi. O yüzden ben Cemtaş'ın bu yıl içerisinde çok daha ciddi yeni rekor seviyelere doğru gitmesini bekliyorum. Burada özellikle bugünkü hareketiyle birlikte hisse senedinde yani şöyle söyleyeyim 30-50 seviyesi kırıldıktan sonra önünde hiçbir engel kalmayacak bu hissenin.
Peki. Bu arada Dicle, ben sana git dışarı çık, eğlen, toz, gez demedim mi?
O yüzden
Sen niye buradasın? Çık yayından git.
merak ediyordur. <laughs> Neler konuşuluyor?
Vallahi merak ediyor herhalde.
Mine Hanım'dan nasıl taktik alabiliriz?
Yok estağfurullah, o şey çoktan geçti beni de. Hani dedim işte yani bugün şey yaşı kemale erenler yayın yapıyor. Sen çık gez dedim ama hiç, hala buralarda takılıyor vallahi. Eklenecek bir şey yoksa Doğan Holding'e geçeceğim.
Bu hisseyle ilgili bu yılın favori hisselerinden bir tanesi olmasını bekliyoruz. Ve şu an halen bilançoyu fiyatladığı kanaatinde değilim. En az daha %50 minimum daha yukarı gidebilecek çok ciddi bir potansiyeli olduğu kanaatindeyim.